Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün yoğunluktan dolayı pek ilgilenemedim YouTube'la. Sizlerle hem halka arz hisseleriyle pek ilgilenemedim, pek takip edemedim ama beklediğimiz gibi olmuş. İzdemir Enerji, Taten, Tatlıpınar Enerji ve Ofis Yem yine bugün tavan kapatmışlar arkadaşlar. Şöyle bir İzdemir Enerji'nin grafiğiyle başlayalım. Bakın üçüncü tavanı da tam şuraya koymuş olduk. Arkadaşlar bunların zaten tavan tavan gideceği belliydi. Gerek İzdemir, gerek Taten. Taten bugün ikinci işlem günüydü. Biri burada, biri burada. Şurada da Ofis Yem üçüncü işlem günü. Evet, üçüncü de burada. Bunları yuvarlak için almaya devam edeceğiz. Arkadaşlar Ofis Yem'den başlayalım. Bugün Ofis Yem tavanda on bir milyon beş yüz bin lot alış emriyle kapatmış üçüncü işlem gününü. Toplam payların satılanların yüzde sıfır virgül yirmi sekiz olduğu belirtiliyor. Diyeceksiniz ki yahu daha Ofis Yem'in de en az beş altı tavanı var. İzdemir'in de Taten'in de Taten'in ikinci işlem günü tavanda elli altı milyon lot alış emriyle kapatmış. Onun da sıfır virgül yirmi beşi satılmış. Ve İzdemir arkadaşlar halka arz analiz profiline teşekkür ediyoruz. Bu bilgileri bizlerle hemen anında paylaşmış. İşlemler kapanır kapanmaz. İz, İz Enerji'nin de İzdemir Enerji'nin de tavanda doksan yedi milyon alış emri varmış arkadaşlar. yüzde bir nokta otuz ikisi el değiştirmiş, satılmış. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunlar ne zaman normal bir işleme görmeye başlayacak? Arkadaşlar görünen o ki e, pazartesi günü Bay, Baydöner işleme başlayacak. Çarşamba günü de Enerya Enerji işleme başlayacak. Büyük bir ihtimal çarşambadan sonra perşembe veya cuma günü artık hem İzdemir'den hem de Tatlıpınar Enerji'den böyle bir tavan bozmalar gelmeye başlar diye tahmin ediyorum. Ofis Yem için de daha erken. Yani salı olur, çarşamba olur. Artık yavaş yavaş tavan bozmalar gelmeye başlar diye tahmin ediyorum. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar küçük kağıtlar olduğu için, hani enerjileri saymazsak Ofis Yem ve Baydöner'in küçük kağıtlar olduğu için, küçük tahtalar olduğu için çabuk bozacağını, az dağıtım olduğu için düşünüyorum. Yine İzdemir ve Taten'de de ne kadarlık dört yüz elli liralık bir dağıtım olmuştu. Yani ben kendim düşünüyorsam eğer, örnek veriyorum, Taten'de uzun vade kalmayı düşünmüyorum. İzdemir'de de uzun vade kalmayı düşünmüyorum. Enerya'da şöyle böyleyim. Ofisyem'de daha önce demiştim hani tavana emir vereceğim. Gerçekleşirse kalırım demiştim. iki üç gün tavana emir verdim arkadaşlar. Bugün emir vermedim. Haftaya bakacağız. Hafta sonu bir düşüneceğim. Büyük bir ihtimal Enerya Enerji'de sanki tavana emir verebilirim diye tahmin ediyorum ama bugünlerde hani Kale Seramik gibi bir E, tavandan alıp da şöyle tekrar beş altı gün tavan tavan gidebilecek bir hisse var mı diye düşünüyorum. Yalan yok. Ama dediğim gibi Ofis Yem çarşamba günü civarı tavan bozar diyorum. İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji'de Perşembe veya Cuma günü artık tavan bozar diyorum. Baydöner'de şöyle böyleyim arkadaşlar, ondan daha emin değilim. İlk günler şöyle bir tavandaki emir miktarlarına bakarız. Ama Enerya Enerji'de gerçekten de güzel geri dönüşler var. Twitter'da da din-, izliyorum, YouTube'da da dinliyorum. Özellikle İzdemir Enerji'ye yakın bir talep sayısı olduğu için sanki diyorum biraz daha popüler, sanki diyorum biraz daha fazla tavan gidecek arkadaşlar. Bu tavan serisi devam edecek gibi görünüyor. Biz yine buradan sizlerle paylaşımlar yapmaya devam ederiz. Geniş bir yorumu bugün akşam ya da yarın bir YouTube videosu olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.